dört yüz yetmiş lira.
Devletten gelene kadar, bekleyene kadar
dört yüz yetmiş lira. Ben çok yağlı.
Değil mi?
Banyo nasıl? Banyoya bir baksana.
Çok dar ha. Dar.
Şey, şofben mi var?
Hmm.
Güzel dizayn ama.
He?
Dizaynı çok güzel.
Rahat.
Ha?
Hayır, rahat, rahat biraz.
Şey değil mi? Bak şu yandaki seninkine benziyor ama yatağı arkaya böyle diklemesine koymuş. Fena değil o da.
Yok ya, güzel.
Bak açmış.
Dolaplar falan gerçekten güzel dizayn etmişler.
Ama bak bu lavabodan lazım bir şey.
İşçiliği falan güzel abi. Abi.
Şu lazım bize.
He, alacağım alacağım.
Alçak bizimki çünkü.
Bundan lazım bize büyük ihtimal.
Bak işte şunlar medeni mi? O ses yapmaması için. Silikon. Aa bak bu şeymiş, yatakmış.
Yatak bu da aşağıda yatak oluyor.
Bu güzelmiş. Bak şunun diyorum.
Burası da yatak oluyor.
Oturumu seninkine benziyor ama yatağı arkaya koymuş. Oturma yeri bir bura var. Güzelmiş ama ya. Değişik değil mi? Baksana şu kontrol paneli.
Ama buraya oturma odası değil, yatak odası.
Yatak odası abi. Efendim? Hı?
Bunlar da
Tamam.
olabilir.
Sana bundan mı lazım, şundan mı lazım?
Allah veya üç yüze gelemiyor. Bir fiyatı ne abi?
Ercan bu çok güzel.
Bir tane var da bu uzun geldi.
Aa, ama işte yatak küçük. İki kişi burada zor. Şurası banyosu. Yatak çok küçük. Baksana Uygar. Bir de şuradaki şu kesik. Her şey çok güzel ama yatak olayı sıkıntı.
Ama içi ferah duruyor biliyor musun?
Evet. Bak şuranın yatak olması bu iyi.
Ee, buraya
Aa, bak bu çok güzel.
Hı?
Bu güzel.
Bundan fiyatı aynı.
Aynı mı? Fiyat aynı mı diyor? Aynı diyor.
Evet, bunun yatak olayı güzel. Televizyon da burada. Ve şey dolap olayı çok iyi. Her tarafı dolap. Şurası ocak. Yo. Ah, bu çok güzel. Ben şu karşıdakini çok beğendim arkadaşlar. Oldukça keyifli.
Ondan sonra, ondan sonra hepsi var.
Dışarıdan nasıl küçük duruyor ama içerisi çok güzel.
He?
Gel, İçerisi çok güzel.
Bak üst rafları güzel ha.
Evet. Uyu, lan uyu yatama ha.
İşte yatak olayı
Oraya
Yatak uyu.
maalesef bu kadar.
çoluk çocuk yatacak işte.
Nasıl ya?
Şurası asıl şey.
Bu bölümde tek kişilik yatak oluyor. Şu da gene üst ranza. Oturma bölümü de gene çift kişilik yatak.
Ha. Bak şuralarda dolap oluyor, onlar yok.
Bak çok dolap olayı yok burada.
Kendin uygun yani.
Ama yüz seksen bin lira fiyatı. Diğerleri üç yüz elli dört yüz. Şöyle.
Bir dakika. Deposu var da gazlı. Yani şeyi gazlı yani.
Hayır, o bir ekstra şey istiyor. Normal şeyde vardır.
Abi olur mu?
On numara ya. Bir de yüksek.
Çok güzel. Evet, çekme karavanlardan sonra şimdi moto karavanlara geldik. Bir de bunlara bakalım, bunlar nasıl.
Nasıl? Tabii abi nasıl yükseltmişler görüyor musun?
Bunun da kullanım alanı çok güzel, çok geniş. Hiç moto karavan gibi değil. Evet. Vallahi çok güzel dizayn etmişler bence. Çok geniş. Şurası banyosu. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel.
He.
Bu da moto karavan. Oldukça güzel dizayn etmişler. Ya böyle bir şey olacak aldın mı?
Yani bu
Uğraşmayacaksın küçük şeylerle. Evet. Vallahi çok başarılı.
çok başarılı. Ya yapsın da bizim Türkler yapsın.
Çok güzel olmuş.
Yapı görüyorsun. Güzel.